Arkadaşlar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Paykon'u vermiştik tam burada. Ordu da önümüzde şu anda. Acayip gazım. Dalmayı düşünüyorum. Dalacağım büyük ihtimalle. Dalmaya çok yakınım. Yani bilmiyorum niye böyle oldu. Hiçbir ordu bize gelmedi. Hiçbir ordu gelmedi derken yani kurulmuş ordulardan hiçbiri gelmedi. Ben buna dalarım. Ben buna dalarım. Yani çok fazla kayıp verir miyim acaba ya? 270'e 85. Arkadaşlar şu an adamların o kadar çok ordusu var ki şu yakın çevremizde. 300'lük var, 500'lük var, 800'lük var. Bizimkiler de şu 300'lüğü alırım ama. Derken ayrılmıyorlar. Ayrılsalar avlayacağım. Ne dedi? Lycron ailesinden Rahonos Güney İmparatorluğu'na savaş açtı. Lan oğlum. Şuna dalacağım. Oba. 400 mü oluyorlar? Ya 500'lüğe dalacağım ya 800'lüğe dalacağım. Burada birine kafa atıyorum. Sana dalıyorum. Senin zaten neyin var? Saldır. Bir deneyeceğiz şansımızı yani. Çok da fark yok ama. Kaça kaç girdik? 208'e 192. Onlar biz 192. Abicim bekle bekle. Bak şu an yaptığın savaş taktiği diye bir şey yok. Bekle, benim okçularım var burada. Biraz... Sen misin lan? Hadi gidelim, birlikte gidelim hadi. 15, 14. Abi geri gelsenize ya. Vallahi geri gelsenize ya. Ben benimkileri şuraya çekeyim. Burada bir birlik. Uçan atımla gidiyorum. Arkadaşlar anladığım kadarıyla... Ay. Dur şuradan. Dur lan. Bir kısmı şuraya gitti. Bir kısmı karşımızda. Ben atları alıp şöyle atlarımı alayım. Takip edin beni. Şuradaki 14 kişilik birliğin içinden geçeyim. Yukarıda biraz ordu var ama. Atlar gelin abi. Gelin size atlarıma çekeyim mi? Enayiler. Hop. Şöyle önünüzden döndük. Kudurdu kudurdu. Çocuklar içlerinden geçin onların. Çocuklar. Sıra bizde.
Kral mısın lan sen? Çocuklar Allah aşkına şunlara saldırın ya. Tamam. Abi aranıza alıyorsunuz, öldüremiyorsunuz. Ben sizi anlamadım. Şu kral herhalde ya. Şu kralı bir öldürün. Ben öldüreyim ya da. Değilmiş. Aa, sakin sakin, öyle hemen yardırmak yok. Var mı orada? Ne var orada? Oğlum arkadaşınıza dalıyorlar arkada. Siz ilerliyorsunuz. Ben sizi anlamıyorum ya. Biraz yardımsever olun ya. Bana da vurdular. Tamam abi. Şunu da alın. Şunu da alın. Tamam. Ne oluyor lan? Her yerden demeç yiyorum ya. Bütün adamlar aynı olunca tabii sıkıntı oluyor. Tamam. Kayıp verdik mi? Atlarımdan. Bir tane. Atlar. Yavrular. Gelin şundan içinden geçelim. Vurun şunları lan. Oğlum nasıl öldünüz ya? Herkes saldırı. Şimdi çocuklar buradan bizim onların dikkatini dağıtmamız lazım. Tamam mı? Buradan onların dikkatini dağıtmamız lazım. Ama sadece ben dağıtmayayım ya. Abi bu HP düştü yine. Ya çık şuradan ya. Abi ya. Her tarafım ok oldu.
Abi siz ne yapıyorsunuz orada? Bir bana bunu deyin hele. Hele hele kurban. Hı, bunu sonunda düşürebildik. Ya tek yemek istem. 5 kişi mi gelişti abi? Oo. Bunları bir alalım da sonra şey yaparız. Yani çıldırmamak elde değil ya. Vallahi çıldırmamak elde değil. Şimdi bu bana saldıracak büyük ihtimalle. Şuradan asker toplayayım. Cazibe. Ne olmuş cazibede? Lordlara savaşta yardım etmenin ilişki kazancı dikkatine çıkar. Bir yoldaş limiti güzel. Şunun sonuncusu neymiş? Aa, günde bir nüfus. Liderlik. Bir yoldaş limiti 10 morale kadar birlikteki her 6. seviye asker için savaş başına bir savaş morali. 10 birlik büyüklüğü limiti, bir klan birlik limiti. Bu olsun. Ben niyeyse hep büyüklüğe gittim. Burada bir birlik var ama şu an ona da alacak kudretim yok. Buradakileri almış. Abi hiç güzel yok ya. Neyse. Şurada biraz duralım arkadaşlar, sonra devam ederiz. Arkadaşlar asker topluyordum. Şurada bir tane bizim köyümüze saldıran Samata'da birini buldum. Ona şimdi dalacağım. Şu an ortalık çok karışık. Herkes birbirinden alıyor. Paykon iki kere el değiştirdi. Adamlar aldı. Bizimkiler gitti aldı. Sonra adamlar tekrar aldı. Yani alıyordu daha doğrusu. Sonra bizimkiler tekrar aldı. Ay. O. Arkadakilere gidelim şununla hızlı hızlı tak tak tak.
Böyle zikzak çekerek. Hop. Zaten kaç tane adamım var benim. Durun yavrular, durun. Tamam. Ya burada mı spawn oluyorsunuz yoksa ben öldüremiyor muyum seni? Kaç? 4 tane kalmış. Onlar da bitsin hemen. Atlısınız. Yayaları şunlara şöyle vuracaksınız. Şöyle vuracaksınız. Evet. Artık tutsamsın. Birliklerimi geliştireyim. Gerisiyle uğraşmayacağım. Yemek durumumuz da var. Ben Samatra'dan belki asker alabilirim. Güzel asker. Köyünüzü kurtardım sonuçta. Arbeletçi geldi yine, hiç sevmiyorum. Ben adamların köyünü yağmalıyım. Bakalım birileri gelecek mi? Ne verdi? Demir göz. Yok yok, bekleme ya. Saldırgan bir eylemde bulun. Bakalım. Yanımıza yaklaşan da yok ya. Günlük 3000'e yakın para kaybediyorum. Bunun sebebi de bir yerde paralı asker almışım herhalde. Çünkü paralı askerlere 2000 falan ödeme yapıyorum. Ben almamışımdır büyük ihtimalle. Adamlarım aldı, garnizona mı koydu?
Tell me your name. I always prefer to know whom I slay.
Ne oluyor lan? Abi bir dakika. Abi sıkıntı yok. Kapışırız. Kapışmasına da 80 90 80 çarpı 4'ten 320. Oo. Abi açıkta kapışsak bari ya. Şimdi kaç askerle girdik? 149'a 150. Bekleyeceğiz abi. Yani savaş kazanılmadan kaybedilmez. Yani savaşmadan kaybedilmez.
Raise your shields!
Hani futbol oynanmadan kaybedilmez ya. Evet. Tamam, gereksiz oldu. Kes burayı.
Cavalry!
Abi onu çıkarmayayım bak. O iki tane girdiği an ölecek. Nereye gittiğini öğrenmiyorum ki. Biz arkalardan bir yerden 35 tane de atlısı varmış. Benim kaç tane var? O neydi be? Oba. Abi balta balta balta. Görmüyorum, sadece mouse. Öyle bir yere sıkıştım ki atları keserek gideceğim. Vallahi öyle oldu. Burada bir tane mi var? Abi geri kaçacağız. Geri geri geri. Beni takip et. İmparatorluk süvarisi öldü. Abi geri kaç. 102 hasar verdim, ölmedin, helal olsun. Neymişsin sen? Hı? Tek şansımız şu an ani bir saldırı. Derken derken derken. Orada işte vurup öldürmem gerekiyor. Oo. <laughs> Ani bir saldırı biraz etkili oldu gibi. Anlayacağız birazdan.
Ben ölürsem oyun gider ama ya. Yine aynı hatayı yapıyorum ya. Yani adamların birlikleri kötü olduğu için oyun kazanılırsa o şekilde kazanılacak ki o şekilde kazanıldı büyük ihtimalle. Orada git ağaca çarp. Vurun abi vurun, acımayın. Savaştan kaçmak hoş değil. Aa vuruyor, helal olsun. Daha nerede adam? Oo. Bizimkiler gitmiş zaten direkt de niye bu kadar değişik bir yerde attı? Enteresan. Kaçıyorlar herhalde zaten, bizimkiler de onları öldürüyor. Savaş kazanıldı herhalde. Hala mı kazanılmadı ya? Ne var? Bir tane nerede kaldı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel taktik. Atlarımla önce onları bir böyle çevirdik çevirdik. Birlikleri de üstlerine saldık. Win-win. Ama bu koşma olayı beni çok sıkıyor. Hadi abi ya. Sonunda. Namına geldi. Belki bir savaş daha olabilir. Aynen. Bir savaş daha olsun. Direkt alacağız zaten şu anda. Hiç sıkıntı yok. Onlar kaçmaya yönelik oynayacaktır. Devam edin abi. Benim enerjim azmış, ona dikkat edin ama sıkıntı yok ya. Atlar zaten şimdi üstlerinden geçecek. 3, 3, 3'lerinden. Geçin abi. Zaten gördüğünüz gibi bunlar şeylermiş. Şeylermiş, zayıflarmış deyip de ölmem yok mu? Var. Gel abi gel.
Ben de XP'mi arttırıyorum ben bunu. Adamlar genel olarak ama birlikleri düşüktü. Zaten yüksek olsaydı büyük ihtimalle ben yine ağlamaya başlamıştım. Burada kaçan. Burada iki tane de kaçan. Son iki mi onlar? Ben onlara aynı şeyde vurabilir miyim? Vuramadım. Tamam. Namı görmedim ama. Gel tutsak, gel tutsak, gel tutsak. Sen kral mısın lan? Dur bakayım seninle bir. Kral hangisiydi? Şu bir krala benziyor. Abi seninle bir görevimiz var büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu videoyu kısa tutalım. Burada bir sonlandırayım. Malum bayram haftasındayız şu anda. Benim işler de bayağı yoğun. Biraz zamanım kalmıyor maalesef. Bu videoyu burada sonlandıralım. Buraya kadar izlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Şuraya geçelim. Şurada bir kaydet ve çık yapalım. Tamam.